Yine bugün buradayız ama tabii hepimizin yüreği İzmir'de. Aslında bugün meclisin görüşmesi gereken, daha enkazın tozu dumanı içerisindeyken depremden bu ülkeyi nasıl koruyacağımızı, deprem yasalarını görüşmesi gerekirken, bu pandemiyle başa çıkmaya çalıştığımız bu süreçte pandeminin yarattığı bu toplumsal ve ekonomik yıkımı ortadan kaldırmaya dönük önlemler almayı görüşmesi gereken meclis bugün bizlerin en temel kazanılmış haklarını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu kanun teklifinde ne var? Bizim için son derece önemli şeyler var. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, iş güvencesi, emeklilik hakkı gibi bu ülkenin ta 1936 İş Kanunu'nda Türkiye işçi sınıfının hakları olarak yazılmış olan ve o günden bugüne mücadeleyle geliştirdiğimiz bu temel hakların ortadan kaldırılması var. 25 yaş altı ve 50 yaş üstü çalışanların belirli süreli iş sözleşmesi dediğimiz geçici işçiliğe mahkum edilmesi var. Belirli süreli iş sözleşmesinde kıdem tazminatı olmaz, ihbar tazminatı olmaz, iş güvencesi koşullarından yararlanamaz. Ve yine gençlerimiz için bugün Türkiye'de her üç gençten birisi işsiz. Gençlerimiz işsizlikle, geleceksizlikle boğuşurken gençlere iş olanağı sağlaması gereken, gençlerimize kalıcı güvenceli istihdam yaratması gereken siyasi iktidar gençlerimizi güvencesiz çalıştırmanın pençesine atmaya çalışıyor. Bu yasal düzenlemenin içerisinde 25 yaş altındaki gençlerimizin 10 günden az yaptıkları çalışmalarda işverenler emeklilik primi bile ödemeyecek. Yani gençlerin yaptıkları, bu yaşlarda yaptıkları kısmi çalışmalar emekliliklerine bile yansımaya.